Şimdi böyle birkaç tane ana
Herkese merhaba. Yeni bir art vlogla karşınızdayım. İlk olarak sonbahar dekorasyonu için aldığım birkaç şey vardı önceden ve onları sizinle birlikte açmak istedim. Uzun zamandır yapmak istediğim, kafamda olan bir şeydi aslında böyle mevsimlere göre evin dekorasyonunda ufak değişiklikler yapmak. Ama ancak bu sene fırsatım oldu. Bir de bilmiyorum sadece benim yaşadığım yerde böyle mi ama sonbahar bu sene bence bayağı bir geç geldi. Yani ancak Kasım'ın başından beri bence sonbahar gelmiş gibi hissediyorum. Ağaçlar yapraklarını yeni yeni dökmeye başladı. Yapraklar yeni yeni sarardı falan. Bir de bu mevsimleri acaba neden böyle evimizin içerisinde de görmek istiyoruz? Yani neden sürekli işte sonbahara göre bir dekorasyon, kış mevsimine göre ayrı bir dekorasyon almak istiyoruz diye düşünürken hani bu sadece kapitalizmin bir getirisi mi diye düşünüyordum ve neyse ki karşıma bu konuyla ilgili birkaç video çıktı. Bu konuyla ilgili düşünen sadece ben değilmişim, onu fark ettim. Ve videoları izledikten sonra anladım ki bir yandan evet, kapitalizmin mevsimleri birer ürüne dönüştürmesi kesinlikle bunda bir etken ama diğer yandan aslında daha önce hiç düşünmediğim bir perspektifle karşılaştım. O da şu: iklim kriziyle birlikte mevsimleri yavaş yavaş kaybediyoruz. Her yaz bir öncekinden daha sıcak oluyor veya her sonbahar bir öncekinden daha geç geliyor. Bunun sonucunda da kaybettiğimiz o mevsimleri bir takım objeler alıp evimizi dekore ederek kendi evimizde yaşatmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum, bu açıklama evet biraz üzücü ama aklıma en yatan açıklamalardan biri bu oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet, insanı iyi hissettiriyor böyle sonbahardan kalan, sonbaharı hatırlatan aslında. Yani ana kelime bu sanki, hatırlatmak. Sonbaharı hatırlatan şeyler koymak. Ama belki de dışarıda bunu göremediğimiz için evimize taşımayı istiyoruz. Yani pumpkin spice içerek bir şekilde sonbahar ruhunu yaşatmaya çalışıyoruz ya da evimize balkabağı alıp balkabaklı tarifler yaparak bunu yaşamaya çalışıyoruz ki aslında balkabağı Türk kültüründe çok kullanılan bir şey değil ama tabii ki bu biraz Amerika influence'ı etkisi olduğunu düşünüyorum. Neyse, yani demek istediğimi anladınız diye düşünüyorum.
Aldığım şeyleri de açıkçası çok beğendim. Ben daha çok doğal malzemeler kullanmak istedim dekore ederken. Yani işte mum kullandım. Mumun etrafına tarçın kabukları yapıştırmıştım. Daha önceden benim yaptığım bir şeydi. Kütükten yapılma mumluklar kullandım. Doğal malzemeler daha çok hoşuma gidiyor ya. Bilmiyorum yani plastik zaten biliyorsunuz ki bütün dünyayı kirleten ana malzeme ve onunla yapılan herhangi bir dekorasyonu kullanmak istemedim. Bu da aslında biraz da teorimi de doğruluyor. Yani doğayı evin içine taşımaya çalışıyoruz. Çünkü aslında ondan çok uzaklaştık. Bilmiyorum, siz böyle şeyler yapıyor musunuz evde? Yani dekorasyon için. Bu aralar yani önceden yoktu sanki böyle bir şey. En azından bir beş on sene öncesinde sürekli mevsimlere göre dekorasyon yenilemek gibi bir trend yoktu. Artık daha çok görüyorum. E, hoşuma da gidiyor açıkçası. Bence insana böyle yaşama sevinci veren küçük böyle detaylar gibi geliyor. Bu arada kargoları açtıktan sonra fark ettim ki tepsi zannettiğimden daha büyükmüş ve elimdeki malzemeler onu doldurmaya yetmeyecekti. Ve benim de zaten balkabağı alma gibi bir fikrim vardı. Sonradan gidip markete onu aldım geldim. Bu süs kabakları e, yenebiliyor aslında ama dikkat edin, eğer alırsanız e, dışı beyaz olanların içi de beyazmış ki oldukça mantıklı ama benim aklıma <laughs> gelmemişti. E, bir süre sonra bozulmaya başlayacak gibi gözüktüklerinde keseyim de fırına atayım diye e, beyaz olanı kestiğimde biraz şoka uğradım. Sizin de aklınızda olsun, hani sonradan yerim diye düşünüyorsanız turunculardan alın. Son hali böyle görünüyor. Çok tatlı durdu bence. Yani masaya bakıp bakıp mutlu oldum bir süre. Ve böyle güzel olmuşken buranın tadını çıkarmam lazım diye düşünüp yemeğimi burada yemeye karar verdim. Hemen çabucak bir şeyler hazırladım kendime. Çok öyle ahım şahım bir şey değil ama yemek hazırlayacak vaktim olmadığında arada yaptığım bir salata bu benim. Özellikle aranızda sağlıklı beslenmeye özen gösteren varsa diye aşağıya açıklama kısmına tarifini bırakacağım. Salatanın yanına bir de aronyalı smoothie yaptım. Bir arkadaşım önerdi bu şekilde kullanmamı aronyayı. Pek ümidim yoktu çünkü aronya gerçekten de çok acı bir meyve. Ama böyle smoothie'ye katınca o acılığı hiç hissedilmedi açıkçası. Denemek isteyen olursa diye onun da tarifini yazarım. Daha sonrasındaysa yazmam gereken bir metin vardı. Bir kahve yapıp onun başına oturmaya karar verdim. Kendime de küçük bir çalışma motivasyonu olsun diye mumları yaktım. Mumları yaktığım için kedi de hemen ona mama vereceğim zannedip yanıma geldi. Çünkü doğum gününde ona yaş mama verirken hep üstüne mum koyuyoruz fotoğraf çekilmek için. O da her çakmak sesini duyduğunda mama var zannediyor. Burada kaşlarını, bıyıklarını yakmasın diye kediye sesleniyorum. Çünkü daha önce yakmışlığı var. Artık çok daha tedbirli davranıyoruz. Muma kesinlikle yaklaştırmıyorum.
Daha önce üzerinde çalıştığım bir iş için açıklama metni yazmam gerekiyordu. Önce konumla ilgili biraz araştırma yapıyorum. Sonrasında ise metni yazmaya başladım. E zaten çok uzun bir metin olmasına gerek yoktu. O yüzden çok da uzun sürmedi. Böylelikle bugünü tamamlamış oluyoruz. Yeni bir günden herkese merhaba. Şu anda yeni bir iş için ilk eskizlerimi alıyorum. Yanda da Psychology in Seattle dinliyorum. Ee, bir YouTube kanalı kendisi. Ee, bu kanala bayılıyorum açıkçası. Psikolojiyle ilgili olanlarınız varsa ve İngilizce bir şeyler dinlemekte sıkıntı çekmiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Psikolojiyle ilgili öğrendiğim pek çok şeyi bu kanaldan öğrendim. Kanalın sahibi Amerikalı bir psikoloji profesörü bu arada ve reality show'lardaki karakterlerin analizlerini falan yapıyor genelde. Bilmiyorum, ben çok eğleniyorum kendisini izlerken. Eskizi tamamladıktan sonra bir aydıngerle üzerinden geçiyorum çizimimin ve daha sonrasında bir kopyasını kağıdın yanına geçireceğim. Çünkü birkaç deneme yapmak istiyorum asıl işe başlamadan önce nasıl görüneceğiyle ilgili kafamda bir fikir oluşsun istiyorum. Mürekkeple çalışacağım için daha sonrasında silme veya düzeltme gibi bir imkanım olmayacak. O yüzden risk almadan çok fazla öncesinde yeterli deneme yapıp işe öyle başlamak istiyorum ki kağıt israf etmeyeyim boş yere. Biliyorsunuz kağıtlar Türkiye'de artık çok pahalı. Özellikle de kaliteli kağıtlar kullanıyorsanız. Çizimimin kopyasını başarılı bir şekilde çıkarttıktan sonra daha önce aynı tekniği kullanarak ürettiğim geçmiş bir işime de göz atmak istedim. Bayağıdır bu teknikle iş üretmiyordum çünkü kendime de bir hatırlatma olsun istedim. Hem böylece küçük bir sketchbook turu yapmış da olduk. Kullandığım bu tekniğe noktalama ya da stippling deniyor. Uygulaması nispeten diğer tekniklere göre daha kolay gelebilir ama çok fazla vakit alıyor bence. Yani tahmin edersiniz ki ışık gölgeyi sadece noktalarla sağlamaya çalışmak saatler alıyor. Ama ben yarattığı etkiyi çok sevdiğim için bu tekniği kullanıyorum. Bence böyle baskı gibi bir etki veriyor, gravür gibi bir etki veriyor. Ee, bu da benim hoşuma gidiyor.
Ben çizimi yaparken kargom geldi. Ee, bu ürettiğim seri keçilerle ilgili ve keçilerle ilgili bir kitap buldum. Bulunca da hemen almak istedim. Zaten sevincimi görüyorsunuz burada. İçindekileri de, konu başlıklarını da size göstermek istedim. Aranızda ne sebeple bilmiyorum, tabii ki de keçilerle ilgilenmek isteyen ya da ilgilenen varsa e, okumak isteyebilir diye düşünüyorum. Ben kitabı aşırı sevdim. Yani bu kadar büyük ve kaliteli baskısı olan bir kitap beklemiyordum. Bildiğiniz normal standart kitap boyutlarında bir kitap beklemiştim. Ama içi çok güzel fotoğraflarla dolu bir kitap çıktı. Açıkçası çok memnunum bu kitabı aldığım için. Daha sonrasında e, tabii ki de acıktım ve kendime güzel bir yemek hazırlamak istedim. Balkabağı vardı elimde yarım kalmış bir tane gariban gibi buzdolabında duran. Onu fırına attım ve daha öncesinde de denediğim bir tarifi yaptım. Bu tarif benim tarifim değil. Instagram'da bulduğum bir tarif. Eğer balkabağı seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Denemek isteyen olursa açıklama kısmına linkini bırakacağım.
And she is now saying that the narrative is that he was more friendly to her.
His reaction to his ex. Excited to go meet my parents.
Yeah, and that shows a lot of differentiation. Now, I don't think she's the sort of person that will table it and forget it.
Yemekten sonra bir süre daha çizime devam ettim ve tamamladım. Hatta tamamladıktan sonra fark ettim ki keçinin bir koluna fazladan bir eklem eklemişim. Yani olması gerekenden kolu çok daha uzun duruyor. Yine de bence teknik olarak en azından yani ışık gölge açısından güzel oldu. Son hali güzel görünüyor. Sonradan düzelttim o kolu zaten. En son gece yatmadan da biraz yeni kitabıma göz atmak istedim. Okurken hatta e, beğendiğim birkaç yer oldu. Onları not almak istedim. Daha sonraki işlerimde kullanabileceğim, bana ilham veren birkaç şey oldu. Ve böylece videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.